Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iddaa oynama taktiği üzerine, yani bu konu üzerinde bazı bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. İddaa oynamanın herhangi bir taktiği var mı? Herhangi bir kesin kazanma yolu var mı diye soracak olursanız, bu konuda sizlere garanti bir bilgi verebilmemiz elbette ki doğru değildir arkadaşlar. Çünkü iddaa tam olarak bir şans oyunu olduğu için tamamıyla şansınıza ve yapacağınız analizlere, istatistik bilgi edineceğiniz istatistik bilgilerine dayalı olarak kazanma olanağınızı arttırabileceğiniz imkanlar mevcuttur. Ancak kesin olarak kazanırsınız diyebilmemiz için pek fazla bir imkan yoktur arkadaşlar. Yapabileceğiniz en iyi işlem ne olur diye soracak olursanız öncelikle iddaanın istatistikler kısmına giriş yaparak buradan örneğin bir maç seçtiniz. Bu maç Beşiktaş'ın oynayacağı bir maç ise burada iddaa üzerinde istatistikler bölümüne giriş yaparak arkadaşlar buradan örneğin Beşiktaş takımının durumuna bakabilirsiniz. 2016-2017 sezonunun içerisinde ne gibi bir durumda olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda gayet yükselmeye devam etmekte ve lig sıralamasında da birinci sırada bulunmaktadır arkadaşlar. Şöyle içerisine giriş yapacak olursak da bu takımın son zamanlarda ne gibi performanslar sergilediğini görebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine puan durumu göz önüne gelmekte. Son zamanlarda yaptıkları maçlar göz önüne gelmekte. Ve oyuncuların durumları burada bulunmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde istatistik bilgilerine bakacak olursanız verebileceğiniz kararlarda daha kesin bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Veya internet üzerinde veya gazeteler üzerinde maç yorumları yapan uzman analistler de bulunmaktadır. Buradaki yorumlardan yola çıkarak bu insanların veya diğer iddaa severlerin o karşılaşma üzerinde veya hangi takım üzerinde daha çok yoğunlaştıklarını buradan görebilirsiniz veya o yorumları dikkate alarak tahminlerinizi şekillendirebilirsiniz. Yani kazanma olanağınızı arttırabilmek için, kesin kazanmak için diyemeyiz, kazanma olasılığınızı arttırabilmek için bu şekilde bilgilere başvurursanız elbette ki sağlıklı sonuçlar elde edebilmeniz mümkün olabiliyor arkadaşlar. Umarım sizlere bu konuda yardımcı olabilmişizdir, bilgiler verebilmişizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bol, bol şanslar ve kazançlar dileriz.